Müjdeli haber almak istiyor muyuz? Güzel Müslüman, şüpheli şeylere bulaşma ve kalbinin güzel halinin değişeceği korkusuyla insanlara fazla karışmaz, onlarla sık sık buluşmaz. Bu zamanda kim bu güzel sıfatlara sahip olursa, o kimse gerçekten ahireti isteyen ve ona yönelen birisidir. Denilmiştir ki, her devrin abdalları yani seçkin velileri zamanları miktarınca olur. Her devirde de sabikun yani hayırlarda öncü ve mukarrebun, Allah Celle Celaluhu katında özel yakınlık elde etmiş veliler bulunur. Müfessirlerden bir zat, Allahu Teala'nın siz mutlaka tabakadan tabakaya, halden hale geçersiniz ayetinin tefsirini yaparken şöyle demiştir. Her asırda daha öncekilerin bulunmadığı bir halde farklı bir tabakada insanlar bulunur. Arapçada asra, kamda denir. Bunun en uzun süresi yüz yıl, en kısası ise kırk yıldır. Hadis ve haberlerden anladığımıza göre bunun ortası yetmiş yıldır. Bu, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın da görüşüdür. Rivayet edildiğine göre ölüm meleği olan Azrail aleyhisselam, mümin bir kulun ruhunu almaya geldiği zaman, onu takip ve amellerini muhafaza eden iki melek, Azrail aleyhisselama şöyle derler: Bize biraz müsaade et de, onun kulaklarını güzel övgüyle dolduralım. Ardından derler ki, Allah Celle Celaluhu sana hayır mükafat versin. Bizim bildiğimiz kadarıyla sen Allah Celle Celaluhu'na itaatte çok hızlı, ona isyandaysa çok yavaştın. Hayrı ve hayır ehlini sever, elinden geldiğince hayır işlerdin. Senden çok güzel sözler işittik. Bizi oturttuğun nice değerli meclisler oldu. Müjdeler olsun sana. Seninle bizim aramızda gerçekleşen bu güzel buluşmayla sevin. Yarın ahirette biz, Allahu Teala'nın huzurunda durup senin için güzel şehadette bulunacağız. Artık sevin, gözün aydın olsun. Ebu Talib el-Mekki, Kalplerin Azığı, üçüncü Cilt, sayfa beş yüz doksan yedi beş yüz doksan sekiz, yirmi bir Eylül Mevlana Takvimi.